Aynı sıcaklıkta 20 mililitre etil alkol çözeltisine saf su eklenerek 400 mililitrelik sulu çözelti hazırlanıyor. Buna göre oluşan çözeltinin hacimce etil alkol yüzdesi aşağıdakilerden hangisidir? Yüzde hacim eşittir V çözünen bölü V çözelti çarpı 100'dür. Ne kadar çözünen? 20 mililitre. Çözeltimiz ne kadar? 400 mililitre çarpı 100 dediğimde şunlar sadeleşir. 20'yi 4'e böldüğümde %5 olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği. 30 santigrat derecede 100 gram suda en fazla 40 gram X tuzu çözünebiliyor. Buna göre aynı sıcaklıkta X tuzunun 500 gram kütlece %20'lik sulu çözeltisinde kaç gram daha X tuzu çözünebilir diyor. 500 gramın %20'si şunlar sadeleşirse 100 gram yapar. Demek ki 500 gram çözeltinin 400 gramı su, 100 gramı tuz. X tuzu. Şimdi 100 gram suda 40 gram X tuzu çözündüğünde doygun olabiliyorsa 400 gram suda 4 kat olduğundan 4 kat olması lazım. 160 gram çözündüğünde çözelti doygun olur. Benim elimde ne kadar var? 100 gram var. Benim ihtiyacım ne kadar? 160 gram. Demek ki 60 gram daha eklemem gerekiyor. Cevabımız B seçeneği. Aşağıda uçucu olmayan X katısına ait çözeltiler verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Birinci çözelti ikinci çözeltiye göre seyreltiktir. Seyreltik içerisinde daha az madde çözünmüş demektir. 400 500'ün giderken şurası 1.25 katı. 500 400'ün 1.25 katı. 28'in de 1.25 katı ne yapar? 35 gram yapar. Şayet 400 gramda 28, 500 gramda da 35 gram madde çözülmüş olsaydı bunların derişimleri eşit olacaktı. Fakat 35 değil 30 gram madde çözündüğü için birinci çözelti daha seyreltiktir. 2. Çözeltilerin kütlece yüzde derişimleri arasındaki ilişki diyor. Şimdi kütlece yüzde eşittir çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100'dür. Birinci için 30 bölü toplam 500 30 çarpı 100 dediğimde yaklaşık olarak %56. İkinci 28 bölü 428 çarpı 100 dediğimde yaklaşık olarak %65. Üçüncü 30 bölü 330 çarpı 100 dediğimde yaklaşık olarak %90. Evet, 3, 2, 1 doğru. 3. Birinci çözeltinin kütlece yüzde derişiminin üçüncü çözeltinin kütlece yüzde derişimine eşit olması için birinci çözeltiye 20 gram X katısı ilave edilip çözülmelidir. 20 gram X ilave edilip çözülürse 50 gram X 500 gram su, yine 30 gram X 300 gram su olduğunda derişimleri ne olur? Eşit olur. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Kolonya hacimce belirli oranlarda etil alkol C2H5OH molekül ağırlığı 46 gram bölü mol ve su. Su H2O molekül ağırlığı 18 gram bölü mol karışımlarıyla oluşan çözeltidir. Hacimce %46'lık kolonya çözeltisindeki bileşenlerin mol kesirleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi kolonyamızı biz 100 mililitre alırsak %46 alkol olduğuna göre yine 56 mililitrede sudur. Şurası da alkol. 46 mililitre etil alkol. Şimdi mol kesri, önce etil alkolünkini bulalım. Etil alkol için etil alkolün mol sayısı bölü toplam mol sayısıdır. Şimdi mol sayısı kütle bölü molekül ağırlığı bölü kütle bölü molekül ağırlığı etil alkol için artı kütle bölü molekül ağırlığı su için. Önce kütlesini bulalım. Kütle eşittir yoğunluk çarpı hacimdir. Yoğunluk 0,8 çarpı 46 dediğimde buradan 36,8 gram olarak bulunur. Suyun öz kütlesi 1 olduğu için su da 54 gramdır. Şimdi etil alkol için kütlesi 36,8 bölü molekül ağırlığı 46 bölü 36,8 bölü 46, suyu yazıyorum şimdi. 54 bölü 18. Buradan sonuç 4 bölü 19 olarak bulunur. Tamam. Şimdi mol kesirleri toplamı daima 1'e eşit olması gerektiğinden şurası 4 bölü 19 ise 1 olması için buranın da 15 bölü 19 olması gerekiyor. Cevabımız B seçeneği.
Kütlece %9,28 NaCl içeren bir sulu çözelti suyun mol kesri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Çözeltimizi 100 gram aldığımda 100 gramın 9,28 gramı NaCl olduğuna göre geriye kalan 90,72 gramı da sudur. Şimdi önce mol sayılarını bulalım. Mol sayısı su bölü 18 dediğinde 5,04 mol olarak bulunur su. Bölü kütle bölü molekül ağırlığı. Buradan tuzun mol sayısı da 0,16 olarak bulunur. Mol kesri eşittir suyun mol sayısı bölü toplam mol sayısıdır. Eşittir 5,04 bölü ikisini topladığımda 5,2 yapar. Buradan sonuç 63 bölü 65 olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği. 0,1 mol sodyum hidroksit içeren kütlece %20'lik sulu çözelti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi sodyum hidroksitin 1 molü 40 gram olduğuna göre 0,1 molü 4 gramdır. Ve 4 gram çözeltinin %20'si ise çözeltinin %20'si ise çözeltinin %100'ü 5 katı 5 katı 20 gramdır. Yani bu 20 gramın 4 gramı NaCl tuzu, 16 gramı da sudur. 1. 16 gram su içerir diyor, doğru. 4 gram sodyum hidroksit içerir diyor, doğru. Molal derişimini soruyor bize. Üçüncü öncülde molalite eşittir çözünenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesidir. Şimdi eşittir. Çözünenin mol sayısı 4 bölü 40 bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesi 16 çarpı 10 üzeri eksi 3 kilograma çevirdim. Şurası ne yapar? 0,1 döndüğünde 100 yapar. 100 bölü 16 olur. Şimdi her tarafı 4'e böldüm. 25, 4'e böldüm. 4, 25'i 4'e böldüğümde 6,25 olarak bulunur. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği.
Öz kütlesi 1.4 gram bölü mililitre olan kütlece %49'luk 500 mililitre H2SO4 çözeltisinin molar derişimi ve toplam iyon molaritesi aşağıdakinden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi molarite eşittir yoğunluk çarpı yüzde çarpı 10 bölü molekül ağırlığıdır. Yoğunluk kaç? 1,4 çarpı %49 çarpı 10 bölü molekül ağırlığı kaç? 98. Şunlar sadece burada 2 kalır. Şunlar sadece burada 5 kalır. 5 ile 1,4'ü çarparsam 7 olarak bulunur. Tamam. Şimdi toplam iyon molar derişimi diyor. H2SO4'ün derişimi kaç? 7 molar. İyonlaştığında 2H artı artı SO4 eksi 2 şeklinde iyonlaşır. 7 molar iyonlaşırsa hidrojenin katsayısı 2 olduğundan 14 molar oluşur. Katsayısı 1 olandan 7 molar oluşur. Toplam iyon derişimi 21 molar olarak bulunur. Cevabımız E seçeneği. Oda sıcaklığında 0,402 litre suda 38 gram magnezyum klorür tuzu çözünerek bir çözelti hazırlanıyor. Elde edilen çözeltinin yoğunluğu 1,14 gram bölü santimetre küp ve saf suyun yoğunluğu 1 gram bölü santimetre küp olduğuna göre niceliklerinden hangileri hesaplanabilir diyor. Şimdi magnezyum klorürün mol kesri diyor. Birinci öncülde magnezyum klorürün mol kesri magnezyum klorürün mol sayısı bölü toplam mol sayısıdır. Şimdi önce mol sayısını bulmam lazım. Magnezyum klorürün molekül ağırlığı 95. Kütlesi bana verilmiş 38 bölü 95. 38 bölü 95 artı suyun mol sayısını bulmam gerekiyor. Şimdi suyun öz kütlesi 1 olduğundan dolayı litre grama eşittir. 0,402 kütle bölü molekül ağırlığı. Görüldüğü gibi birinci öncül hesaplanabiliyor. İkinciye geldiğinde çözeltinin molal derişimi diyor. İkinci molalite eşittir çözünenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesidir. Çözünenin mol sayısı 38 bölü 95. Çözücünün kilogram cinsinden kütlesi 0,402. Bu da yine hesaplanabiliyor. Çözeltinin molar derişimi diyor. Üçüncüsü molarite eşittir mol sayısı bölü çözelti Hacmi. Çözünenin mol sayısı 38 bölü 95. Şimdi çözelti hacmini bulmam gerekiyor. Suyun ki kaç? 0,402 artı magnezyum. Hacim neye eşit? Kütle bölü yoğunluğa eşit. Kütlesi kaç? 38 bölü yoğunluğu kaç? 1,14. Bu da yine hesaplanabiliyor. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Sabit sıcakta 270 gram saf suya 90 gram şeker eklenerek oluşturan çözelti ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? 1. Şekerin mol kesri sorulmuş. Şekerin mol kesri eşittir şekerin mol sayısı. Kütle bölü molekül ağırlığı bölü toplam mol sayısı. Şeker için kütle bölü molekül ağırlığı artı su için 270 gram bölü 18. Şurası 1 bölü 2'den 0,5 olarak bulunur. Bölü şurası yine 0,5 artı 27 olsa 1,5, demek ki 15 olarak bulunur. Şurası 5 bölü 15,5 değil artık. Şu virgülü silelim. Çünkü üstteki sıfırı sadeleştirdik. 155 sadeleştirdiğimizde 1 bölü 31 olarak bulunur. 1 bölü 30 değil. Yanlış. 2. Kütlece şeker yüzdesi %25'tir diyor. Hemen bakalım. Çözünen bölü çözelti 270 artı 90 360 çarpı 100 dediğimde %25 olarak bulunur. Doğru. Molal derişim soruluyor bize. Molalite eşittir çözünenin mol sayısı. Ney? 90 bölü 180. Çözücünün kilogram cinsinden kütlesi 0,27. Bu da eşittir 0,5 bölü 0,27. Buradan 1 0 kaydık. 50 yazdık. Bölü 27 yazdığımızda buradan şunu ben 10'a bölersem 5 yapar. Burayı 10'a bölersem 2,7 yapar. Görüldüğü gibi doğru değil. Cevabımız yalnız 2, B seçeneği. 25.000 gram mineralli suda 50 miligram sodyum artı iyonu bulunmaktadır. Buna göre mineralli sudaki sodyum iyonları derişimi kaç ppm'dir? Ppm eşittir çözünenin kütlesi tabi miligram olarak çözücü Kütlesi kilogram olarak. 50 miligram bölü kilograma çevirdiğimde ne yapar? 25 yapar. Buradan sonuç 2 ppm olarak bulunur. Cevabımız D seçeneği. 500 mililitre maden suyunda 10 üzeri eksi 6 gram magnezyum iyonu bulunmaktadır. Buna göre maden suyundaki magnezyum iyonları derişimi kaç ppm'dir? Ppm eşittir çözünen kütlesi miligram olarak, çözücü kütlesi kilogram olarak eşittir. 10 üzeri eksi 6 gram miligrama çevirmem için 10 üzeri 3 ile çarpmam lazım. Yine mililitre olarak vermiş. 500 çarpı litreye çevirmek için 10 üzeri eksi 3 ile çarpmam gerekiyor. Şimdi yukarıya döndürdüğümde 10 üzeri 6 olur. Yukarı 1 olur. Bölü 500 dediğimde sonuç 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak bulunur. 10 üzeri eksi 3 olarak bulunur. Cevabım B seçeneği. Küçükçekmece Gölü'nden alınan su numunesinde 0,2 ppm kurşun iyonu bulunduğu belirlenmiştir. Buna göre bu gölden alınan 500 mililitre su örneğinde kaç gram kurşun iyonu vardır diyor. Şimdi ppm eşittir çözünen kütlesi tabi miligram olarak, çözücü kütlesi kilogram olarak. Bize ppm verilmiş 0,2 eşittir. Çözünen kütlesini soruyor ve kilograma çevirmem lazım. 500 çarpı 10 üzeri eksi 3 litre. 1 litreyi litreye çevirdim. Buradan soru işareti 10 üzeri eksi 4 gram olarak bulunur. Şimdi şurada zaten miligram olarak buluyorum. Sonra neye çeviriyorum? Grama çeviriyorum. Cevabım E seçeneği. 800 mililitre sulu etil alkol çözeltisinde 320 gram etil alkol bulunmaktadır. Buna göre çözelti hacimce yüzde kaç etil alkol içerir diyor. Şimdi etil alkolün önce hacmini bulalım. Hacim eşittir kütle bölü yoğunluk. Kütlesi kaç? 320. Yoğunluğu kaç? 0,8. Şunu sadeleştirdim. Şurası 3200 oldu. 32'yi 8'e bölersem 4 yapar. 2 tane 0 var. Demek ki 800 mililitrenin 400 mililitresi etil alkol. Çözünen hacmi bölü çözelti hacmi çarpı 100 dediğimde hacimce yüzdeyi bulurum. Bu da %50 olur. Cevabımız C seçeneği.